Arkadaşlar herkese merhabalar. Dünkü videoda beçleri kesmiştik. Hemen peşine o videonun bu devamı. Beç tavuklarını, kalanları salacağız. Erkek dişi ayrımını da yapacağız. Ama şimdi değil. Akşamüstü. Ama bugün şimdi beçlerimizi salalım. Nasıl uçuyorlar? O özgürlüğü yaşasınlar kalanlar artık. Erkeklerden fazlalıklara da gerçekten yapacak bir şey yok. Bir de burayı açalım. Hadi bakalım bize şöyle güzel bir sabah sabah bir uçuş şovu. Lady ile Tommy'ye dün söylediğim gibi beçlerin arkadaşlar kafalar ayakları kızarttık, yedirdik. Çok da güzel yediler. Lady'nin de doğumuna üç gün falan kalmıştır dostlar. Evet. Gelin bakalım, erkek sayısı yavaş yavaş azalıyor. Hadi helikopter, helikopter. Arkadaşlar bitmedi. Bunlar bize şov yapmadan bu işi bırakmazlar. Her an her şey olabilir. Yavaş yavaş çıkıyorlar. Yine dediğim gibi kar yağdı. Yüksek yerlerde, dağlarda vesaire oralarda var. Buralardakiler eriyor. Ama ne yapıyor? Eridikçe çamur oluyor her taraf. Bizim sahipsiz köpek kızarmış bacaklardan arıyor. Gel, gel.
Beç tavuklar arkadaşlar, yani hep söylüyorum. Yaban hayvanı oldu zaten. Ben hep söylüyorum ya, dinozor çağından kalan kanatlılar dostlar. Dinozor çağından kalan kanatlılar. Beçler. Hala bir de uçuş şov yapmadılar. Büyük ihtimal arkadaşlarını arkadaşlar maalesef kestiğimiz için olsa gerek. Bir dargınlık, bir küskünlük var. Ama her an bir uçuşa hazır olun. Bugün yine pazartesi günü yayınlayacağımız Yabandan YouTube kanalının arkadaşlar. Ben buna şey diyorum, benim sloganım yalandan değil arkadaşlar, yabandan diyerek başlamak istiyorum. YouTube kanalımızın videosunu da çok kurt inlerine, kurt yataklarına gideceğiz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Onları da sizlerle pazartesi günü Yabandan YouTube kanalında paylaşacağım arkadaşlar. Dediğim gibi haftada bir video. Az olsun öz olsun. Ama Kanatlar Alemi Samsun YouTube kanalı bazen her gün, bazen iki günde bir videolarına devam edecek. Çocuklar siz niye uçmuyorsunuz bakayım? Siz neden uçmuyorsunuz? Aa, durun arkadaşlar, ben dün gece daha aklıma geldi. Dün gece ben geç saatte geldim bir daha çiftliğe. Bizim deli yürekle deli fişeğe buraya kapatmıştım. Hemen onları açıyorum. Hala yumurtlamadı, hala. Arkadaşlar hala yumurtlamadı. Bakalım ne yapacak.
Hop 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 hop. Deli yürekte deli fişek arkadaşlar. Hala yumurtaya düşmedi. Ben de bu durumu anlamış değilim. İnşallah yeni yere geçtiğimizde yumurtlarlar. Hemen saldırıya geçiyor bana. Duman! Neredesin Duman? Evet arkadaşlar, bayağı çöplerimizi yaktık. Bakalım bunları bir süreyim. Bakalım uçacaklar mı diğer tarafa. Hadi bakayım çocuklar. Ama onu söyleyeyim. on iki tane daha beç azalınca arkadaşlar beç tavuklarımız bayağı bir azaldılar. Haydi bakayım bir uçuş için o tarafa. Uçuş için o tarafa. Hadi bakalım hadi. Haydi haydi haydi. Haydi. Uçuşu yapıyoruz, videoyu kapatıyoruz hadi. Evet, evet. Evet, haydi bakalım geri çekiliyoruz.
Bakalım uçacak mı dostlar, bekliyoruz. Arkadaşlar ya içerik konusunda sizin affınıza sığınıyorum. Evet, geliyorlar. Gelecekler. Çünkü aslanlarım benim. Aslanlarım benim. Süpersiniz. Süpersiniz çocuklar. Arkadaşlar kapalı hayvanlarımız. Biliyorsunuz durumlar ortada. Biraz daha zaman istiyoruz. Yani yumurtlama zamanını soranlar, yumurta talepleri olanlar var. Herkesi karşılayacağız. Nisan ayını bir görelim dostlar. Nisan'dan sonra yumurtamız da olur. Yeni civcivlerimizi çıkartmak için makinelere civcivlerimiz için yumurta da atarız. Civciv çıkarımı için. Her şey olur. Hayvanlarımız daha rahat dolaşırlar, gezerler. Temiz kümesleri olur. Her şeyi daha sistemli hale getiririz. Diyorum ya, biraz zaman yine kar yağdı maalesef. Şimdi böyle olumsuzluklar üst üste gelince de dostlar burada biraz daha kalacağız. Ama belli bir zaman sonra geçeceğiz dedim ya. Elbet havalar da kurur. Rüzgarlar eser, havalar ısınır derken biz de yeni yerimizden videolarımızı sizlerle sunarız. Hepinizin affına sığınıyorum. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum arkadaşlar. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayalım dostlar. Hepinize saygılar, sevgiler. Herkesin yuvası sıcacık ve Allah'ın bereketi üzerinizde olsun. Görüşmek üzere. Gel. Gel.